Sabah Güneşi kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyenler. Eğitimle başladık, eğitimle devam ediyoruz. Eğitimci konuklarım var bugün çok değerli yanımda. İkinci bölümümüzde yine yirmi üç Nisan Okul Müdürü sevgili Osman Fırat bizlerle. Müdür Muavini Rüyan Tokatlıoğlu, müzik öğretmeni ve orkestra şefi Özlem Çubukçuoğlu bizlerle efendim. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş bulduk.
Efendim e, siz ayağınızın tozuyla İtalya'dan geldiniz değil mi? Ne zaman geldiniz?
Evet. Ee, yirmi bir, yirmi bir Haziran.
Çok erken bir dönemde. Ne kadar kalmıştınız?
on dördünde gittik.
Takip ettik yani sosyal medyadan.
yirmi Haziran'da geldik, evet.
Çok da güzel geçmişe benziyor. Sizlerden öğreneceğiz zaten.
Evet, yani okulun son günleri, o okulun o en yoğun olduğu dönemlerde, yani karnelerden bir gün önce gittik. yirmi Haziran'da değil mi? yirmi bir değil, yirmi Haziran'da geldik. Evet.
Peki şimdi okullar kapandı. Okullar kapandı diye sevinmeyeceğiz galiba. Çünkü çok yoğunluk var diye duydum.
Sevinmeyelim.
Gerçekten hani işin doğrusunu da sizden öğrenmek istiyorum. Çok yoğun nüfuslu bir okul. Zaten yirmi üç Nisan İlkokulu ama bu dönem neler bekliyor bizi?
Evet. Vallahi yani şöyle bir şey. Bir kere önceden birçok şeyin planlanması gerekir. Yani genelde nüfusumuzun planlanması gerekir. Zaten nüfus planlaması olmazsa bu tüm e, yöreler için söylüyorum. Bu Güzelyurt için de aynıdır, e, İskele bölgesi için de aynıdır, e, Lefkoşe, e, Girne. Öncelikle koordineli çalışma şart. Sadece Eğitim Bakanlığı'nın konusu değil. Yani eğitimden bahsediyoruz, okullardan bahsediyoruz ama yani bir, bir bölgeye e, e, ne kadar insan yerleşeceği, çağın nüfusu, okul çağın nüfusunun e, ne olduğu, bunların önceden e, ilgili daireler tarafından koordineli bir şekilde planlanması gerekir. Okulların konumları, e, işte o şehrin göbeğindeyse eğer okul, trafik durumu, park durumları, bunların hepsinin irdelenmesi gerekir. Sıfırdan ele alınması gerekir. Yani sadece işte biz ne yapıyoruz? Çocuğumuz işte ilkokul çağına geldiğinde elinden tutuyoruz. E, geldik çocuğumuzu yazdıralım. Haklı veli çok haklı. O sadece orayı görür ama bizim baktığımız e, açıdan ve muhakkak ki Eğitim Bakanlığı'nın daha da yukarı çıktığımızda e, diğer bakanlıkların yahut da Bakanlar Kurulu'nun, hükümetin, meclisin e, bana göre yapacağı e, çok şey vardır. Dediğim gibi planlama çok önemli. Yani yirmi üç Nisan İlkokulu Girne merkezinde bir okul ve ülkenin en kalabalık okulu, devlet okulu. Ee, yani bunları yaşayacağımız üç dört seneden beri e, belli.
E, bu sene de yaşadık. Zaten Haziran'da işte birinci sınıflara yazdık.
Hı hı.
Daha ilk günden yasal sınırımızı doldurduk. Ondan sonra tabii ki veliler haklı. Velilerle ilgili herhangi bir şey söyleyecek değilim. Çünkü insanlar haklı olarak çocuklarını en yakın gidebileceği okula yazdırmak isterler ama geldiklerinde işte sizin de yasa olarak örneğin yirmi üç Nisan İlkokulu'nun yasa ne diyor? İlk otuz beş, ondan sonra her otuz. Ee, sınıflar öyle yapılır. İlk sınıf eğer tek sınıfsa otuz beş çocuk alırsın, ondan sonra her otuz e, çocuğa, ki artık onun da daha aşağıya düşmesi gerekir. Çünkü e, gerek beslenmeden gerek e, çocukların e, çok daha fazla o hareketliliğini e, sergileyeceği alanlar daraldığı için hiperaktiviteli çocuklar çok çoğaldı.
Doğru.
Dolayısıyla e, zaten o otuzları otuz beşleri daha da aşağılara çekmek gerekirken biz çok daha yukarılarla e, savaş veriyoruz okulumuzda. Ve bu yılda e, Eylül'de, yani mesela bu sene biz e, ara kayıt hiç alamayacağız. Çünkü geçen seneden zaten doluyduk. Daha önce e, iş adresi de alırdık. Şu anda sadece ev adresi ve okulun dibindeki çocuklarımızı alamıyoruz. Bu büyük acı. Yani bize gerçekten çok büyük acı veriyor. Çünkü hepsini tanıyoruz. Onlar bizi tanıyor. E, geldiklerinde ve karşı karşıya kalırsın. Saatlerini alır insanlara e, anlatmak için. Ama anla, anlaşılacak bir durum yok. Çünkü o çocuğunun bir okula gitmesini istiyor ve en yakın okula gitmesini istiyor. Böyle bir durumla e, karşı karşıyayız ve bu üçüncü yıl. Üçüncü yıldır bunu e, yaşıyoruz.
Hı hı.
İnşallah çare bulunur. Yani bu e, benim yapabileceğim bir şey değil. Ama belli yani e, müthiş bir nüfus e, patlaması var. Ülkede var ama özelde Girne'de var. Girne derken Girne e, sahil e, şeridini diyorum. Çünkü müthiş bir otelleşme var. Bu otellerin müthiş bir çalışan, e, çalışan potansiyeli var. E, tabii ki onlar da çocuklarını muhakkak ki okul çağındaysa okullara gönderecekler. Onların büyük sıkıntıları var. Yani ben olsam herhalde büyük otellere okulunuzu da açın derdim yani. Çünkü
Bir de şöyle bir durum var aslında. yirmi üç Nisan'ın ne kadar güzel eğitim verdiğini duyan herkes, birbirinden duyan ailelerde özellikle yirmi üç Nisan'da çocuklarını okutmak için kıyasaya yarışıyorlar. Eskiden özellerde böyleydi ama artık özelden devlete bir akım var.
tamam Ayşe Hanım. Yani şu mu, çalışmayalım mı? Güzellikler yapmayalım mı? Çünkü yaptık sonra okulun esiri olduk ve dediğin işte talepler de gelince bu defa çok farklı boyutlara taşınır olaylar.
Yapalım tabii.
Yani Gerçekten çalıştığımız için sanki bir nevi ceza alıyoruz gibi bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü haklı olarak okul güzelleştikçe talepler artıyor.
Hı hı.
Ama şeyimiz belli, e, kapasite belli.
Kapasite belli.
Bir de okula e, tarafsız bir şekilde çocukları alma e, yasal şeyimiz de belli. Yani muhtardan e, kağıdını getirdiğin anda ve biz e, bu sene saat altı buçukta insanlar sıraya girdi. Biz bir numaradan başlayarak sıra numarası koyduk. Ve insanların gözü önünde yaptık. Hani yazılmayan, çünkü biliyorum yüz seksen beşten sonra yazamıyorum. Hani insanlar bizlere bir de o suçlamayı getirmesinler diye kendilerine baktık. İşte numaralar burada mühürlü. Ee, önce kim girdi? Bizimle birlikte sıraya koyduk. Öyle dağıttık. İnsanların gözü önünde şeffaf bir şekilde. Çünkü gerçekten bizi herhangi bir e, suçlama çok üzer. Amaç çünkü tüm çocuklarımıza elimizden geldiğince yasal sınırlar içerisinde tüm çocuklarımıza en iyi hizmeti vermek. Bunun için kadro olarak çalışıyoruz. Ama en iyi hizmeti verirken, okulu güzelleştirirken haklı olarak e, çünkü benim de yani kendi çocuğum olsa bu çağ nüfusunda e, ben de isterim en iyi okulda çocuğum okusun. Çok doğal bir şeydir bu. Ama diğer taraftan da her şey sınırlı.
Doğru.
Zor bir durum.
Bu zor durumların perde arkasında bir de güzellikler var yirmi üç Nisan'da yaşanan. Gerçekten bir yıl boyunca çok güzel sosyal aktiviteler, kültürel faaliyetler yaşandı. Ardı arkası kesilmeyen her hafta olan faaliyetlerdi bunlar. Gerçekten en sonuncusu da İtalya'ya gidişiniz oldu. Orada çok güzel bir etkinliğe katıldınız. Güzel bir davet aldınız, oradaydınız. Neler yaşadınız sizden öğreneceğiz. Çocuklarımızın orada söylediği şarkıları da ekranlarınıza getireceğiz. Ama e, sevgili Rüyan Hocam, size sor- e, sormak istiyorum ben. Şu ana kadar bir yıl boyunca evet bir sürü etkinlik yapıldı ama en sonuncusu sanırım damgasını vurdu <laughs> yıla.
Teşekkürler, sağ olun, eksik olmayın.
Neler söyleyeceksiniz tüm yıl boyunca yapılan faaliyetlerle ilgili?
Şimdi bizim yirmi üç Nisan İlkokulu ailesi olarak hedefimiz eğitim kalitemizi her zaman yükseltmek ve sosyal etkinlikler de inanın eğitimde çocukların en çok aklında kalan, ileride geriye dönüp ilkokul yaşantılarıyla ilgili en çok hatırlayacakları bu katıldıkları sosyal etkinlikler olacaktır. Ve çocuklarımıza gerçekten unutamayacakları, onların her yönden dünya görüşünü açacak etkinlikler ve tecrübeler yaşatmak istiyoruz. Tabii ki e, müzik evrensel bir dil. Ben yıllarca müzik öğretmenliği yaptım. Yönetici olarak da yıllarca çalışıyorum ama e, o Sanat eğitiminin hazzını hiçbir şekilde eğitimin başka bir süreçlerinde yaşadığımı söyleyemem. Bu yüzden her zaman okulumuzda da yine çok fedakarlıkla çalışan arkadaşlarımıza teşvik ve destek olması düşüncesiyle, müdürümüzün de desteğiyle bu gibi etkinliklere iki yıl önce de yine yurt dışına götürmüştük okul koromuzu. Bu yıl yine İtalya'da Tuscany Müzik Festival, Toskana bölgesinde Montecatini Terme şehrinde düzenlenen bir festivaldi bu. Ee, geçen sefer yine Müzik Kültür Travel adında Almanya merkezli bir e, acente yoluyla yazışmalarımızı sürdürdük. Çok memnun kaldık. E, ailelerimizin desteğiyle, yardımsever dostlarımızın buradan teşekkür etmek isterim desteğiyle. E, bu hayalimiz de mümkün oldu, gerçekleştirdik. Ülkemizi, okulumuzu orada temsil etme şansını yakaladık. Onlara unutulmaz anlar yaşattığımızı düşünüyorum. Ee,
Gerçekten eğlenceli geçmişe benziyor zaten fotoğraflardan.
çok güzel geçti, evet ve e, gerçekten müzik öğretmenlerimiz e, Özlem Çubukçu hocanım, e, konservatuar mezunu, koro şefimiz çok güzel hazırladı koromuzu.
<laughs>
Diğer müzik öğretmenlerimizin de adını sayalım buradan. Özlem İrtem hocanım yıllardır okulumuzun müzik öğretmeni, yan flütle eşlik etti. E, koromuza Özge hocanım, Özge Demirel piyanoyla eşlik etti. Afet hocanım, Afet Mercan e, ritim, ritim aletleriyle, vurmalı çalgılarıyla eşlik etti. Yine Bingül hocanımız var. E, her zaman okulumuzun e, çalışkan müdür muavin, hepimizin ayrı ayrı görevleri vardır.
Kesinlikle. <laughs> Hepsine sevgilerimizi gönderelim.
E, giden gitmeyen hepsinin sevgilerimizi gönderiyoruz. Emeği geçti, Ömer hocamız gitti. Giden gitmeyen, gitmeyen arkadaşlarımız okulda görev yaptı. Bizim okulun bence yani en güzel tarafı, e, böyle bir göreve giden arkadaşlarımız da el birliğiyle çalışır. Geride kalanlar da yine okulun idamesi için gereken görevleri, özveriyi e, sevgiyle yapar ve bize e, oradan desteklerini gönderir.
Özveriyi veriyorlar.
Belki şimdi teker teker isimlerini sayamayacağız ama e, herkesin emeklerine ben teşekkür etmek isterim buradan. Bu bir ekip çalışmasıydı. Tabii ki güzel şeyler oldu. Çocuklarımız güzel hatıralarla geri döndü. Sadece müzik kültürü değil, ayrıca bence onların farklı bir ülkede kısa bir süre bile olsa yaşamaları, o farklı kültürü tatmaları, Onlar için unutulmaz bir tecrübe ve eğitim oldu diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ee, sevgili Özlem hocamız, e, sizin de tabii emekleriniz çok büyük ve ka- ne kadar zamanda hazırlandınız, nasıl toparladınız şarkıları, bu süreci biraz bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Yani çok uzun bir süre olmadı açıkçası. Çünkü e, Osman Bey'in de Rüyan Hocam da bahsettiği gibi çok kalabalık bir okul. E, sonuçta işlerin yürümesi gerekiyor. Derslerimizin de devam etmesi gerekiyor. Önümüzde çok uzun bir süreç yoktu. Bir de yirmi üç Nisan İlkokulu sonuçta bir devlet okulu, bir müzik okulu değil. Yani bu koroyu hazırlamak için bu çocukların gereken donanıma ve bilgiye sahip değildiler. O yüzden <clears throat> uzun bir süreç gerekir aslında böyle bir koroyu hazırlamak için.
Hı hı.
Ama bütün bunlara rağmen on beş pırıl pırıl çocuk, hepsi birbirinden yetenekli. Tabii e, zor bir dönem süreç oldu ama çok böyle planlı çalışarak e, bu işin üstesinden geldik hep birlikte. E tabii gün oldu, hiç boş ders yapmadığımız zaman oldu. E, gün oldu, çok yorulduğumuz zaman oldu. Sağ olsun dediği gibi Rüyan Hoca'nın gerideki arkadaşlarımız da bizi çok destekledi. Müdürümüz e, bize çok imkan tanıdı çalışma konusunda. Rüyan Hocam da öyle. Bir şekilde e, çalıştık ve mutluyuz çıkan sonuçtan. <laughs>
Evet, bu çıkan sonuçta neler yapmışsınız orada bir izleyelim bakalım. E, minik öğrencilerimiz ne kadar güzel işler çıkardılar, onları da ekranlarımıza getirelim.
Evet, iki güzel şarkı dinledik. Ee, gerçekten çok güzeldi. Ama ben anlatmanızı istiyorum. Bir ara çocuklar kaçtılar gittiler sahneden. Ne yaptılar?
Çünkü karşıda seyirciler vardı. Ee, onlara tanış, merhabadı. E, hani selamlaşmak, e, tokalaşmak için e, gittiler ve e, tüm seyircilerin çok geniş e, kitleli bir seyirci var, vardı orada.
Evet.
E, çok olgun insanlar vardı ve onlar da şaşırdı zaten. E, beklemezler de öyle bir şey.
Değil mi? Kim kurguladı peki bunu?
Müthiş bir şeydi.
Kimin düşüncesiydi?
E, Özlem Hoca'nın şeyiydi herhalde.
Özlem Hocam çok güzel düşünmüşsünüz.
Çok güzeldi.
Tabii şarkıya da çok uygun tabii ama öyle bir interaktivite yaratmak da tabii orada çok önemliydi.
Müthiş bir şeydi.
İngilizce küçük sözler yazarak, çevirerek, işte orada bir başlangıçta bir giriş olsun diye, çocuklar da motivasyonu yükselsin diye böyle bir şey düşündük.
Bir de uluslararası bir şey olduğu için ha, İngilizce terimler de koyarak,
Evet.
Hı hı.
kelimeler koyarak böyle bir şey yaptık. Bir de ailelere buradan çok çok teşekkür etmek isterim. Rüyan Hocam bahsetti ama gerçekten on beş tane pırıl pırıl e, çocuğumuzu e, çok iyi yetiştirdiler. Ve uluslararası bir etkinlikte e, hem okulumuzu hem ülkemizi en iyi şekilde temsil ettiler. Bir de bu etkinlikler, e, etkinliklerde e, dört duvar arasından çocukları çıkarıyorsun. Bir başka ülkeye gidiyorlar. Anneleri babaları yanında olmadan sadece arkadaşlarıyla ve öğretmenleriyle hani aynı odada birçok şeyi paylaşıyorlar. Örneğin banyo sırasında bile hani kendileri bir büyük olmadan işte şimdi sen gireceksin banyoya, biraz sonra diğeri girecek. Hani yardımlaşma, iş bölümü, iş paylaşımı müthiş.
Hı hı. Bir de kendi ayakları üzerinde durmayı öğrendiler orada.
Kesinlikle birçok tecrübeyle e, geliyorlar ve e, geriye dönüt, dönüt olarak da ailelerden e, bunu biz alıyoruz. E, çok çok iyi bir şekilde hem de alıyoruz.
E, ve yıl içerisinde en az üç dört farklı şey. Örneğin e, Şubat tatilinde değil mi Rüya Hoca'nın? Uzay kampına gittik mesela.
Evet, hatırlıyorum.
Üçüncü ve dördüncü sınıflarla. Keza yirmi üç Nisan döneminde folklorle, yani farklı farklı etkinliklerle e, birçok çocuğumuza bu olanağı e, tanıyarak onların daha da gelişmesine olanak sağlamaya çalışıyoruz. Olanaklar çerçevesinde tabii ki.
Hı hı. Bir de tarihi bir mekanda gerçekleşti değil mi?
Tabii ki.
Şimdi orası dediğimiz gibi aslında termal tesisleriyle ünlü bir yermiş. Ve bu e, Montecatini Terme'nin ilk,
Görüntülerimizi de ekranlara getirirsek üzerine konuşalım. En azından kaçıran izleyicilerimiz varsa yakalarlar.
evet, burası sahne bölümüydü ve aslında çekimde görünmüyor ama üzerinde bir kubbesi var. O kubbeden dolayı çok güzel sesleri, e, akustiği var, e, topluyor.
Akustik çok güzeldi.
Normalde açık hava konserlerinde sesler biliyorsunuz çok dağılır.
Evet.
E, güzel bir ses elde etmemize yardımcı oldu bu mekan. Tarihi bir mekan. Aslında bir spa merkezi olarak yapılmış.
Aa,
Şimdilerde bir sanat merkezi şekline dönüştürüldü.
ne kadar güzel.
Ee, içinde sergi salonları vardı. Ee, kafesi vardı, kafeteryası vardı.
İşte sanata verilen değer böyle bir şey.
Evet, fotoğraflarda
Evet.
Bizim de çok ihtiyacımız olan.
gör. Evet.
Evet.
En son e, final gecesinde yine bu mekanın iç kısmında bize bir e, yemek verildi. E, çocuklarla birlikte tabii.
Çocuklarla birlikte.
Aynı zamanda bütün katılımcı korolara sertifika verildi. Güzel bir konsepti vardı aslında. Hem tanıtıcı hem kaynaştırıcı bir konsepti vardı festivalin.
Ve bir kere daha bir şarkımızı seslendirmemizi istediler o gece, gala gecesinde.
Hangi şarkıydı?
Al Yemeni Mor Yemeni'ye uygun gördük. Çünkü yöresel şarkımızdır diye bizim o, e, onu tekrardan seslendirdik.
Hı hı.
Buradan Kamuran Aziz'i de rahmetle
Ne kadar güzel.
Evet.
Evet, onu da rahmetle
analım.
Allah rahmet
anıyoruz. Geçtiğimiz
Evet.
eylesin tabii ki.
günlerde doğum günüydü.
Evet.
Haziran ayında. Ee, onu da bir kez daha. Hatta sizin orada olduğunuz dönemlerdeydi doğum günü. Eminim ki duymuştur.
Evet. Tabii.
Belki de aynı anda onun şarkısını seslendirdik.
Kim bilir?
Evet hocam.
Viyana'da e, Al Yemeni Mor Yemeni şarkısını çok beğenmişlerdi ve e, Viyana Boys Choir diye e, oranın e, şefi bizden notalarını istedi Al Yemeni Mor Yemeni'nin ve e-mailini gönderdik kendilerine orijinalini.
Ne kadar güzel bir şey. Bizim için büyük bir gurur.
Evet.
Bir de Mustafa'm diye bir şarkımız var.
Öyle mi?
Orada da işte dinleyen Türkler oldu.
O müthiş.
Çok duygulandılar. Biz de şaşırdık, gelip bizimle konuştular falan. Adam dedi yani ağladım, çok duygulandım. Böyle bir yerde İtalya'da Atatürk'ü de unutmadınız.
İşte.
Bu şarkı.
Bu şarkı mı?
Evet.
Siz dedi çok güzel bir iş yapıyorsunuz dedi. Bu çocuklara dünyayı gezdirin dedi. Gerçekten tanıtım için bence çok güzel bir hizmet.
Evet ve orada bizi bilmiyorlardı.
Aa.
Yani Kıbrıs Türk'ünü anlatana kadar değil mi?
Evet.
Bayağı bir uğraştık.
Mesela neyi merak ettiler? Neydi özellikle bilmedikleri?
Şipre diye anons ederdiler bizi. Biz e, düzelttik onu.
Türklerin yaşadığını bilmiyorlar yani burada.
North, North Şipre diye düzelttiler. Kuzey Kıbrıs olarak ve e, bize hemen
Kuzey Kıbrıs olarak da söyledi.
Evet.
evet ve e, bize işte Rum musunuz diye sorardılar ilk önce gittiğimiz yerde.
Evet. Kıbrıs deyince Türk hemen Rum zannediyorlar.
E, biz Rumca biraz biliyoruz diye e, konuşmaya başlıyorlardı. Hayır diyorduk, biz e, Türküz, Türkçe konuşuyoruz. Kıbrıs Türküyüz.
Türküz deyince de hemen İstanbul'dan mı geldiniz?
İstanbul'dan mı geldiniz? Hayır, e, Kuzey Kıbrıs. Yani tabii küçük küçük yerler
Evet.
Tamamen varlığımızdan habersizlerdi
gezildikçe
Evet.
yani.
evet, evet. Mutlaka e, Kıbrıs konusu hakkında bir şeyler duymuş olabilirler ama özelde e, Kuzeyde Kıbrıs Türk'ünün yaşadığını, Kıbrıs kültürünün bence varlığını tanıtmak adına bu tür etkinliklere çocukların vasıtasıyla katılmak çok güzel bir şey.
Evet.
Viyana'da da yine Dünya e, Çocuk Barış Koroları Festivali'ydi e, katıldığımız ve orada da e, Angel of Peace ödülü almıştık yine.
Aa, ne güzel.
Evet, orada da Rüyan Hoca Hanım'ın yazdığı Barış üzerine İngilizce sözlü bir şarkımız vardı. Onunla işte Barış'ı anlatmıştık.
Angels of Cyprus diye.
Evet, orada da Barış ödülü aldı.
Çocuklarımız da melek gibi giyinmişlerdi yine. Kostümlerimizi de her zaman Bingül Hocanım tasarlar.
Ha, evet, e, bütün zaten kültürel faaliyetlerde
Harika bir e, yeteneği var o konuda.
Evet.
Evet.
<laughs> emeğine sağlık.
E, hem görsellik açısından hem e, bence dile getirdikleri mesajlar çok önemli. Özellikle çocuk kalbi kadar e, saf ve temiz e, kalplerden bunun gelmesi, bu mesajların bence çok etkileyici diye düşünüyorum. Çok mutluluk verici bir şey böyle bir
Kesinlikle.
Evet.
şeyde yer almak.
Sonuçta oradaki topluluklar burada yaşayan bir Türk toplumu olduğunu öğrendi.
Haberdar olur.
Evet, yani ne kadar insana bu şekilde yayarsak
Bir vesile oldu aslında.
Evet, evet.
o kadar güzel yani. Bunu da bir tek sanatla yapabiliriz.
Sanat ambargoları yıkıyor zaten. Bunu
Sanatla
Evet.
hep söylüyoruz.
yapabiliriz.
Bir tek ambargoların yıkıldığı.
Ve çocuk, ve çocuk yakıyor.
Ve
Doğru.
Evet.
çocuklar. Dünyanın konuştuğu ortak dil.
Çocuğun giremeyeceği yer yok.
Doğru diyorsunuz.
Sanat ve çocuk.
Kesinlikle. Programın da yavaş yavaş sonuna geldik. Ben son sözlerinizi almak istiyorum. Çabucak geçti zaman ama. <laughs>
Vallahi yani bu tür etkinlikler ben inanıyorum ki e, Kalıcı olan e, etkinliklerdir. Yani çocuklarımızı e, ne kadar fazla dört duvar arasından çıkarırsak ve özellikle dış ülkelere e, götürebilme olanağını onlara sağlarsak, e, eminim ben ki geleceğimiz çok daha sağlam temeller üzerinde bu çocuklarımızla birlikte yükselecek.
İnşallah hocam. Siz neler söyleyeceksiniz hocam?
Evet. Aynı şekilde katılıyorum müdürümüze. Çocuklarımızın ufkunu açmamız lazım. Artık yani çok farklı bir çağa girdik. Çocuklar zaten internet aracılığıyla, ekranlar aracılığıyla e, bulunduğumuz yerin çok çok dışına çıkıyorlar. Onları doğru yönlerde yönlendirmemiz lazım. O ufka açılırken güzel şeylerle, sanatla, e, doğru yollarla e, ufkunu açmaya yardımcı olmamız lazım. Önünü açmamız lazım. Birazcık bile katkımız olduysa ne mutlu diyorum.
Ne güzel söylediniz. Siz neler söyleyeceksiniz Özlem Hocam?
Evet.
Ben de buradan e, velilerimize sesleniyorum. Çocuklarını gerçekten sanata, spora yönlendirsinler. Bundan mahrum bırakmasınlar çocukları. Yani internette, işte telefonlarla, laptopla vakit geçireceklerine bir enstrüman öğrensinler. Şart değil müzisyen olsun. O tadı yaşasın o çocuk. Bence toplumu bireysellikten kurtarıp biz yapacak olan tek şey sanattır diye düşünüyorum. Biz olursak bir şeyler yapabiliriz. Ben olursak hiçbir şey yapamayız.
Kesinlikle çok doğru söylediniz. Bugünün mesajları hep böyleydi zaten. İlk bölümden itibaren hep verdiğimiz velilere mesajlar, ailelere mesajlar hep böyleydi.
Evet.
Umarım ki bugün verilen tüm mesajlar da yerine ulaşmıştır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Her şey çocuklarımız için, çocuklarımız geleceğimiz zaten. Geleceğimiz için de en güzel şekilde onları yetiştirmek adına işte böyle güzel mesajları da ekran başındaki izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Çok
Biz de
Biz
sağ olun
teşekkür
teşekkür
efendim.
ediyoruz bu imkanı sağladığınız için.
ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür
Bu
Rica ederiz her
ediyoruz.
imkanı sağladığınız için de özelde size genelde Kıbrıs T V'ye teşekkür ediyoruz.
zaman.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Okulumuz adına.
Evet değerli izleyenler, bir sabah güneşin daha sonundayız.
Teşekkür ederim.
Cuma günü yeniden on yirmide görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Nural Construction Sabah Güneşi'ni sundu.